Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle kitabımıza başlamadan önce çok eğlenceli bir parmak oyunu oynayacağız. Bunun için bir masanın başına geçmenizi istiyorum. Hazırsanız başlıyorum. Parmak oyunumuzun ismi Atlar. Atlar ormanda yavaş yavaş yürüyorlardı. Atlar hızlandı. Atlar taşlığa geldi. Atlar hızlandı. Atlar çimenliğe geldi. Atlar hızlandı. Atlar bataklığa geldi. Atlar hızlandı. Atlar patikadan atladı. Hop güm, hop güm, hop güm. Evet çocuklar, parmak oyunumuz bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Bunu evde ablanızı, abinizi, annenizi, babanızı toplayarak hep birlikte oynarsanız çok daha eğlenceli olacağına eminim. Şimdi kitabımıza başlayabiliriz. Öncelikle kitabımızın kapağını biraz incelemenizi istiyorum. Kitabımızın kapağında bir at, bir küçük kız, elinde oyuncağı ve bazı yazılar var. Yazıların ne olduğunu tahmin edebilirsiniz. Evet, kitabımızın ismi yazıyor. Kitabımızın ismi Benim Atım Farklı. Kitabımızın yazarı Esin Bacacı Taner. Kitabımız TimaşÇocuk Yayınlarından çıkmış. Yaren kocaman bir çiftlikte ailesinin baktığı birçok hayvanla birlikte yaşıyordu. Her sabah önce atlara, ineklere ve kuzulara uğrar, onları okşar ve neşeyle günaydın derdi. Sonra tavuk kümesine gidip kahvaltı için yumurta toplardı. Yarenlerin çiftliği aynı zamanda bir at eğitim çiftliğiydi. Babası ve annesi atların engel atlama sporu için eğitiyorlardı. Annesi ona nedenini anlatmıştı. Atların atletik bir yeteneği vardır. Biz onların doğasında var olan potansiyeli ortaya çıkarıyoruz, demişti. Yaren atlarla ilgili her şeyi öğrenmeyi çok istiyordu. Belki ileride o da at eğitebilirdi.
Güneşli bir ilkbahar günü çiftliğe yeni bir at getirildi. Yaren atı görünce öylece baka kaldı. Hiç bu kadar beyaz bir at görmemişti. Atın tepeden tırnağa bütün tüyleri bembeyazdı. Yeni atı ahıra götürürken çok uğraştılar. At bir türlü sakinleşmiyor, heyecanlı heyecanlı olduğu yerde zıplıyordu. Yaren uzun süre bu güzel atı seyretti. Ona hayran kalmıştı. Ahırda bir sürü at vardı. Fakat bu at sanki hepsinden farklıydı. Babası beyaz atı zar zor ahıra yerleştirmiş, kapısını kapatmıştı. Herkes gidince Yaren yavaş yavaş atın bulunduğu ahıra ilerledi. Bu hırçın attan hem korkuyor hem de onu merak ediyordu. Yaklaşınca beyaz atın durmadan kişnediğini, huzursuzca kapıya vurduğunu duydu. Yaren iyice yakınına gelince at onu fark etti. Beyaz atla birbirlerine baktılar. At artık kişnemiyordu. Yaren gözlerini ayırmadan "Ne kadar güzelsin" dedi. O sırada babasının sesini duydu. "Yaren, ahıra tek başına girme, çık oradan." Yaren koşa koşa ahırdan çıktı. Ertesi gün beyaz atı da diğer atlarla birlikte koşu alanına çıkarmışlardı. Yaren bir yandan elindeki bebeğiyle oynuyor, bir yandan da beyaz atı izliyordu. Beyaz at başına buyruk davranıyor, kimseyi dinlemiyordu. Üzerine eyer bile koyamamışlardı. Bu Yaren'i güldürdü. Sonunda herkes yoruldu. Atı bir süre rahat bırakmaya karar verdiler. Yaren de bu arada oyununa dalmış, kırmızı bebeğine şarkılar söylüyor, onu dans ettiriyordu. Beyaz atın kendisine yaklaştığından habersizdi. Yaren başını bir an kaldırınca beyaz atın kendisine doğru geldiğini gördü. Birden heyecanlandı ve oyuncak bebeği çitlerin öte tarafına düştü. O Yaren'in en sevdiği bebeğiydi. Çitin arkasına geçip onu almayı düşündü. Ama sonra hemen vazgeçti. Beyaz atın ne yapacağı belli olmazdı. Elini çitin altından uzatarak bebeğe ulaşmaya çalıştı. Ancak at ona oldukça yaklaşmıştı. Yaren korkuyla hemen geri çekildi. Beyaz at oyuncak bebeği koklamaya başladı. Sonra da onu ağzıyla aldı ve Yaren'e doğru çitin öbür tarafına fırlattı. Yaren gözlerine inanamıyordu. Beyaz at ona yardım etmişti. Bebeğini yerden aldı hemen.
"Teşekkür ederim, o benim en sevdiğim bebeğim," dedi. Beyaz at ona bakıyordu. O sinirli hali tamamen geçmişti. Yaren, "Beni dinliyor, anlıyor," diye düşündü içinden. Yaren yatmadan önce kitap okur, hayallere dalardı. O akşam da en sevdiği kitapları okurken aklına bir fikir geldi. Kitaplarını yanına aldı ve beyaz atın ahırının önünde onları sesli okumaya başladı. Yaren hem öyküyü okuyor hem de kitaptaki resimleri gösteriyordu. Beyaz at sessizce onu dinliyor ve izliyordu. Yaren'in uykusu gelmişti. Farkında olmadan gözlerini kapadı. Oturduğu yerden yana yığıldı. Beyaz at başıyla onu tuttu ve dürttü. Yaren gözlerini açınca çok şaşırdı. "Evine git, burada uyuma demek istiyor bana," dedi kendi kendine. O günden sonra Yaren her akşam Beyaz At'a şarkılar söylemeye, öyküler okumaya başladı. O olmadığı zaman Beyaz At huysuzlanıyordu. Onu yalnızca Yaren sakinleştirebiliyordu. Bu işe herkes çok şaşırıyordu. Bir sabah Yaren her zamanki gibi Beyaz At'ın yanına gitmişti. At o gün Yaren'den bir şeyler istiyor gibiydi. Devamlı ayağıyla kapıya vuruyordu. Yaren sonunda "Dışarı mı çıkmak istiyorsun?" diye sordu ve ahırın kapısını yavaşça açtı. Beyaz at sanki bunu bekliyormuş gibi başını salladı ve koşa koşa oradan uzaklaştı. Yaren onun uzaklaşmasını izlerken birden durumu anlayıverdi. Beyaz at gitmişti. Şimdi babasına ne diyecekti? Yaren annesine ve babasına olanları anlatınca ona çok kızdılar. Atı kaçırdığını söylediler. Yaren üzüntüyle "Biraz koşmak istiyor diye düşünmüştüm," diyebildi. Ertesi sabaha kadar Yaren hiç uyumadı. Atın gelmesini bekledi. Sabah olduğunda ise erkenden dışarı koştu. Ancak beyaz at hala gelmemişti. Yaren üzgün bir şekilde çimenlere oturdu. Koşu alanında diğer atlarla ilgilenen biri Yaren'e seslendi. "Üzülme, zaten o atı eğitemiyorduk. Onu geri gönderecektik." Yaren duyduklarına inanamadı. Beyaz attan vaz mı geçeceklerdi? Oysaki Yaren onu anlayabiliyordu. Onu kendisi eğitebilirdi. Ama artık çok geçti.
O gece herkes uyurken Yarenlerin evlerinin kapısında bir ses duyuldu. Güçlü bir vurma sesiydi bu. Babası kapıyı açtığında gözlerine inanamadı. Karşısında beyaz at duruyordu. Evlerinin kapısına kadar gelmişti. Babası hemen Yaren'i uyandırdı. Yaren ve beyaz atın kavuşmasını gören herkes çok duygulandı. İki dost birbirine sarılıyorlardı. Yaren atı ahıra götürdü ve her zamanki gibi ona öykü okudu. Anne ve babası da onu izlediler. Yaren öyküsünü bitirince babasına sordu. Babacığım, onu gönderecek misin? Bak geri geldi. Bizi seviyor. Babası ona gülümsedi. Yarencim, merak etme, onu göndermeyeceğim. O sadece diğer atlardan farklı, o kadar. Bizler de birbirimizden farklıyız. Herkes farklı şeyler seviyor. Senin sayende her atı aynı şekilde eğitemeyeceğimizi anlamış olduk. Önce atın da ne istediğini bilmemiz gerekiyormuş. Teşekkürler canım kızım. O atı eğitmek için bundan sonra senden yardım alacağız, dedi. Yaren mutluluktan havalara uçtu. Benim atım farklı. Onun ne istediğini anlıyorum ben, dedi neşeyle. Sonra düşündü. Beyaz atım diğerlerine göre daha çok koşmak istiyor. Uyumadan önce onu son bir kez daha koşturmalıyız, dedi. Anne ve babası Yaren bu kadar iyi gözlem yapabildiği için onunla gurur duydular. Bir de ahıra müzik çalarımı götürebilir miyim acaba? Müziğe ihtiyacı var da, deyiverince anne ve babası gülmeye başladılar. Neden olmasın? Hikayemiz burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir çocuklar. Sizin bir atınız olsaydı ismini ne koyardınız acaba? Cevaplarınızı merakla bekliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Başka hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.